Aa, konuşmayı unuttum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir sunucudayız. Çok eğlenceli ve saran bir sunucu. Skyblock, Towny, Survivor var. Skyblock bana göre daha çok sardı. Arkadaşlar gelmek istiyorsanız en baştan diyeyim, hani reklam falan için değil. Hani hem kendim için video paylaşmak için hem de artı olarak tanıtım yapmış gibi olacak. Arkadaşlar burası şöyle, adamı anlatacağım ilk. Burası tarla bölümümüz. <laughs> Garip olsa da kaktüs farmı. Balık tutma yeri. İkinci çok gelişmiş olmasa da geçici taş farmı. Burası adımızın şuradaki seviyesini yükseltmeye yarayan bloklar. Arkadaşlar nereye gideceğiz? İlk şeyimiz Earth. Burası da sandık odamız. Taş odası. Burası da depo arkadaşlar. Çok gizli yer. <laughs> Burada da işte arkadaşlar eşyalarımız var. Arkadaşlar hemen ben bir vote verip geliyorum. Hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen warp kasalar, kasa veya kasalar yazıp gidebiliyorsunuz. Zaten şurada site yazıyor, reklam olmasın. İnşallah. Toprak geldi, iyi iyi. Aynı diğer sunuculardaki gibi komutlar neredeyse aynı. Bu birazcık daha Türkçeleşmiş hali arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar Nether'a falan gideceğiz. Oradan kendimize güzel Netherite set falan çekeceğiz. İlk önce arkadaşlar bizim şuradan ne yapmamız lazımdı? <laughs> Unuttum. Heh, şey. Neydi? Arkadaşlar bir yandan unuttum. Neyse. He, merdiven, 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 merdiven. Çok destek oluyor arkadaşlar, sağ olsunlar. Yeni başlayanlara çok destek oluyorlar.
Bütün bu gelişmelerimiz bu Netherite sete de yardımcı olan F1 Sancak arkadaşımıza ve sonra diğerlerine de teşekkür ederiz. Öyle arkadaşlar yani. <clears throat> Yani çok fazla aktif olmuyor. Tahmini olarak bu kadar oluyor. Arkadaşlar bizim merdiven yapmamız lazım ilk. Birazcık odun. Bayağı lazım. Şuradan başlarsak. Aynen. Arkadaşlar bu arada şöyle bir ada ayarları var. Daha şöyle göstereyim bakın. Hep gündüz olabilir, hep orta gün olabilir, hep gece olabilir. Yani böyle özellikler var. İstediğinizi buradan kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuradan biz merdivenimizi yapalım. Bunları da yapalım. Ben böyle <laughs> almayı seviyorum. Arkada bir kedi miyavlıyor. Kamyonet geçiyor. <laughs> Bir tane eksik kaldı işte. Çubuk. Doritos çubuğun. Hah, bir tane çubuk. Hemen şuradan bir tane merdivenimizi yapalım. Yani de 3 tane de. Tamam ya. Buraya portalı kursak. Arkadaşlar böyle yazmalarda birazcık olsa da hızlıyımdır. Böyle çok, bazen 1K veya 500 para geliyor. Hemen nedir portalımızı inşa edelim. Sanki böyleydi ya. Aa hayır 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 hayır. Elmas kazmayla kazılıyor değil mi bu ya? Bunlar da 1K'ya falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Hemen arkadaşlar kazalım. Arkadaşlar ben bir iki dakika Nether portalını inşa edip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videodan 5 dakikalık oldu. İşim çıktı. 5 dakikalık video oldu. Yarın falan yeni video gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.